Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni güzel haberlerim var. Yeni yama geliyor ve yeni yama ile beraber Brand ve Nunu da dokuz Eylül'de karşımıza çıkacak. Tabii bütün bunlar olurken bazı kahramanlara nerf ve bazı kahramanlara buff geldi. Aynı zamanda ründe bazı rünlerde bir değişiklik var ve bazı itemlerde de üzücü değişiklikler söz konusu. Bu değişiklikler karşımızda. Şimdi her birini de teker teker öncelikle bir gösterelim. Sizler de bu sırada ilginizi çeken aralarında şampiyonlar ve bilgiler varsa kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir inceleyelim bakalım sizlerle beraber ve yorumlarda da sizleri bekliyorum. Her birini teker teker şimdi değerlendireceğiz. En çok da kanalımıza abone olduktan sonra sizin yorumunuzu merak ediyorum. Şimdi geçelim. Karşımıza Akshan var. Akshan'ın E'sine, Q'suna ve pasifine bazı değişiklikler oldu. Temel hasarında son seviyede doksan beşe kadar artacak ve aynı zamanda pasifindeki bazı değişiklikler söz konusu. Ve yeni bir özellik eklendi. Artık yüzde yüz elli hasar için kritik vuruş yapabilecek Akshan kahraman salınım yeteneğinde. Daha sonrasında Kennen'in tem-, temel hasarında iki yüz kırk iken son seviyede artık iki yüz elliyi görecek ve burada da yetenek gücü yüzde yirmi beş artı saldırı gücü ilavesiyle beraber değişiklik söz konusu olacak elektrik dalgalanması yeteneğinde. Ayrıyeten Kennen'de yıldırım hızı yeteneğinde ise saldırı hızı artacak. Artık yüzde seksene kadar bir buff gelecek. Kennen buff gelen kahramanlar arasında. Thresh de aynı şekilde temel ruh düşürme oranı artık yüzde yüz kırka kadar. Kötü şans koruması değişmemiş ve karanlık geçit artık iki yüz yirmi iken iki yüz on beşe kadar düşecek son seviyede. Thresh de buff alan kahramanlardan bir tanesi. Pasif şarj süresi ise artık on saniyeden altı saniyeye kadar düşecek. Burada Wukong'da kaldırılan bir özelliği var. Artık yüzde seksen iyileştirme azaltma değiştiricisi olmayacak. Ahri'nin tilki ateşi yeteneğinde hareket hızı artık zamanla düzgün bir şekilde azalacak. Ve Akali'ye de üzücü bir nerf geldi. Artık yüz kırk olacak son seviyede hasarı ve hareket hızı da biraz düşecek. Gragas'ta da aynı şekilde karşımızda bir nerf var. Bu nerf'ten Gragas ne kadar etkilenir bilemiyorum ama son seviyede kırk beşe kadar yavaşlama etkisi düşecek. Ve sarhoş öfke yeteneğinin ise dört buçuk saniye iken artık beş saniye olacak ve W'su ve Q'suna. Katarina'nın temel sağlık oranında bir düşüş var. Artık daha kolay ölecek Katarina ve benim main'ime Ka-, Kai'Sa'ya hala bir nerf buff gelmemiş durumda. Kha'Zix'in burada, e, Q'sunda temel hasarında bir düşüş var. Nerf yemiş.
Ve aynı zamanda W'suna da bir düşüş mevcut olacak. Yüzde pardon yüz altmış iken son seviyede artık yüz kırk beş olacak. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında yeni gelen şampiyonlardan ziyade Master Yi'de de aynı şekilde son seviyede elli sekiz kadar bir ilave gerçek hasar gerçekleştirecek. Artık Master Yi o ölümsüz penta atan kahraman arasından çıkmakta olacak. Ve aynı zamanda ultisine de saniyesinde artmış. Çünkü Master Yi'nin bu son zamanlarda bayağı bir güçlü olması oyunun da bayağı dikkatini çekmiş olacak. Video bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ve aynı zamanda Soraka'dan da bahsedelim. Ee, Solari şarj bıçağı bildiğiniz gibi bayağı etkiliydi. Artık gerçek hasar vermeyecek. Büyü hasarı odaklı bir item haline geldi. Bu beni çok üzdü. A D C'lerin ka-, e, eşsiz bir itemiydi. Üzüldüm. Warmog'un zırhında bir, e, değişiklik yapılmış. Yeni bir bilgi eklenmiş. Burada pasifin tetikleyicisi maksimum can yerine bonus can üzerinden bir değerlendirme gerçekleştirecek. Ve büyücü eşyalarında da, e, bildiğiniz gibi ilkini geçin. Diğer şu Liandry'nin aynı zamanda ve Luden'in, e, itemi bulunan itemi biraz buff aldı ve aynı zamanda Liandry'nin de bir tık, e, maksimum hasar artışı düştü ve saniye başına hasar artışı o da aynı şekilde düşmek zorunda kaldı. Bu büyü itemleri beni üzdü çünkü tanklara karşı çok etkiliydi. Luden ve Liandry benim o işime yarıyordu. Rünlerde bir değişiklik var. Ee, bu kilit taşı kullanan ben pek çoğu kahramanda tercih etmiyordum ama edenler için A P oranında düşüş ve aynı zamanda kendini iyileştirme A P oranında da yüzde onluk bir düşüş kaybı yaşamış. Video bu kadar. Devam ettim. Bu kadar dedim, devam ettim. Bunları da anlatmak istedim. Bahsetmek istedim aynı şekilde. Bunun bilgisini de vermek istedim. Bir iş yaparken tam yapalım dedim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.